You sleep, you better wake up. I'm a killer. It ain't just the music.
Niggas, niggas couldn't fuck around. Couldn't, niggas, niggas, niggas couldn't fuck around.
Rapte melankoli sahtiyan. Geceleri uyku girmez gözlerime, underground'da kim var diye düşünürüm her gece. Yaptığım en kötü şarkı gömür amana vurduracak düzeyde. Arap çöllerinin derinliklerinde bulunur. Alçak duvarları neredeyse sayısız asırların kumlarıyla saklanmış halde. Çökmekte olan dilsiz ve adsız Türkçe rapi Ali Cengiz oyunlarına getirenlere, esefle kırama görevinde arkadan Bizans oyunları çeviren yüzde doksan salak Türk halkı belki de Aziz Nesin haklıydı. Gerçek kurmacadan daha tuhaftı. Olmayan sorunları yaratan anlamdı. Hiçbir büyücü beni kandıramadı. Taşınabilir gurur koruyucu, taşınabilir yalan dedektörü, öklütçüz kuramlar, boş bakış açısı, satılık ruhlar, toplumsal yaralış çabası. Sabah altı ayazında, rap yarımadasında, Afgan dağlarında, Amerikan tişörtü giymiyor diye vurulan çocuklara, teyzelere rap yaptıranlara, günde bir kere sahtiyan, tok karınlara, mistik çağlarda ölüm de ölür, sok bunu kafana.
two thousand one, we still thump. If you sleep, you better wake up. two thousand one, we still thump. If you sleep, you better wake up. I'm a killer. It ain't just the music.
Niggas, niggas couldn't fuck around. Couldn't, niggas, niggas, niggas couldn't fuck around.
Aşar kim ki dalları farz misal ha, gücünü harşeden normları, sorunları beş bini aşmış sürtün nalları, kanları akıtan caninin kılıcı, mikrofonun efendileri boğazın kara sularından bulanık bakıcı, rockıcı, bir büyük içmişçesine kafacı, raple kasıcı, polimetrik lirikal kulak kabartıcı, sen olsan ben kemirgen yırtıcı, mikro çekik makro çek tipimi, bosporitik üç M C dev aynasından büyüteci güneşe çevirdi. İnsanlığın düşmanı raple çivilendi, mimlendi, körün problemleri çözüme erdi, ermişleri kalpen ve ben yer altı güneşiyle eridi, Halil'imin sinasyonları uçurumdan intikamını har eyledi.
two thousand one, we still thump. If you sleep, you better wake up. two thousand one, we still thump. If you sleep, you better wake up. I'm a killer. It ain't just the music.
Niggas, niggas couldn't fuck around. Couldn't, niggas, niggas, niggas couldn't fuck around.
two thousand one, two thousand one, two thousand one, two thousand one, two thousand one.
Black Mamba got Maskeyi taktık, çok can yaktık, yok lan taktik, dalarız mevzuya, yok geri vites, bizi herkes bilir, icraat kurşun her şey var, burası Ankara. Mapus duvarlar, kader kovallar, derin sular var, herkesi dost sanma sırtından yaralar.
Burası Ankara.
Maskeyi taktık, çok can yaktık, yok lan taktik, dalarız mevzuya, yok geri vites, bizi herkes bilir, icraat kurşun her şey var, burası Ankara. Mapus duvarlar, kader kovallar, derin sular var, herkesi dost sanma sırtından yaralar.
Burası Ankara.
Ankara Akdere. Huh, mevzuya bak hele. Bebe gelmiş dayılık taslıyor. Çektim kulağını yolladım markete. Hayır mı la? Emanet kaç tane? Sanki çok mu fark eder? Ankara'nın bebesi dikten sonra affeder. Fake attım kaçtım polisler izimde. Ölüp de dirilme. Feleğin işinde bizimle. Nefes aldıkça işim hep sizinle. Maskeyi taktık, çok can yaktık, yok lan taktik, dalarız mevzuya, yok geri vites, bizi herkes bilir, icraat kurşun her şey var, burası Ankara. Mapus duvarlar, kader kovallar, derin sular var, herkesi dost sanma sırtından yaralar.
Burası Ankara.
Maskeyi taktık, çok can yaktık, yok lan taktik, dalarız mevzuya, yok geri vites, bizi herkes bilir, icraat kurşun her şey var, burası Ankara. Mapus duvarlar, kader kovallar, derin sular var, herkesi dost sanma sırtından yaralar.
Burası Ankara.
Başkent Ankara benim, sensiz çok dar yerim. Beni üzemen kızım, dertliyken Ankara havası dinlerim. Bize deplasman yok, Ankara gücü hep evinde. Yenilgi sevinme, her şeye seninle cehenneme gideriz yeminle. Çin Çin mahalle, yer yok burada aşka. Dört, dört, dört duvar kovalar çocuk genç yaşta. Ma Mamak Sincan oğlum başkent başka. Baro galip her savaşta. Bir de Ankara'dan adam çıkmaz diyorlar. Oğlum niye çıkalım lan Ankara'dan? Maskeyi taktık, çok can yaktık, yok lan taktik, dalarız mevzuya, yok geri vites, bizi herkes bilir, icraat kurşun her şey var, burası Ankara. Mapus duvarlar, kader kovallar, derin sular var, herkesi dost sanma sırtından yaralar.
Burası Ankara.
Maskeyi taktık, çok can yaktık, yok lan taktik, dalarız mevzuya, yok geri vites, bizi herkes bilir, icraat kurşun her şey var, burası Ankara. Mapus duvarlar, kader kovallar, derin sular var, herkesi dost sanma sırtından yaralar.
Burası Ankara.
Maskeyi taktık, çok can yaktık, yok lan taktik, dalarız mevzuya, yok geri vites, bizi herkes bilir, icraat kurşun her şey var, burası Ankara. Mapus duvarlar, kader kovalar, derin sular var, herkesi dost sanma sırtından yaralar.
Burası Ankara.
Maskeyi taktık, çok can yaktık, yok lan taktik, dalarız mevzuya, yok geri vites, bizi herkes bilir, icraat kurşun her şey var, burası Ankara. Mapus duvarlar, kader kovalar, derin sular var, herkesi dost sanma sırtından yaralar.
Burası Ankara.
Ankara Akdere. Huh, mevzuya bak hele. Bebe gelmiş dayılık taslıyor. Çektim kulağını yolladım markete. Hayır mı la? Emanet kaç tane? Sanki çok mu fark eder? Ankara'nın bebesi dikten sonra affeder. Fake attım kaçtım polisler izimde. Ölüp de dirilme. Feleğin işinde bizimle. Nefes aldıkça işim hep sizinle. Maskeyi taktık, çok can yaktık, yok lan taktik, dalarız mevzuya, yok geri vites, bizi herkes bilir, icraat kurşun her şey var, burası Ankara. Mapus duvarlar, kader kovalar, derin sular var, herkesi dost sanma sırtından yaralar.
Burası Ankara.
Maskeyi taktık, çok can yaktık, yok lan taktik, dalarız mevzuya, yok geri vites, bizi herkes bilir, icraat kurşun her şey var, burası Ankara. Mapus duvarlar, kader kovalar, derin sular var, herkesi dost sanma sırtından yaralar.
Burası Ankara.
Başkent Ankara benim, sensiz çok dar yerim. Beni üzemen kızım, dertliyken Ankara havası dinlerim. Bize deplasman yok, Ankara gücü hep evinde. Yenilgi sevinme, her şeye seninle cehenneme gideriz yeminle. Çin Çin mahalle, yer yok burada aşka. Dört, dört, dört duvar kovalar çocuk genç yaşta. Ma Mamak Sincan oğlum başkent başka. Baro galip her savaşta. Bir de Ankara'dan adam çıkmaz diyorlar. Oğlum niye çıkalım lan Ankara'dan? Maskeyi taktık, çok can yaktık, yok lan taktik, dalarız mevzuya, yok geri vites, bizi herkes bilir, icraat kurşun her şey var, burası Ankara. Mapus duvarlar, kader kovalar, derin sular var, herkesi dost sanma sırtından yaralar.
Burası Ankara.
Maskeyi taktık, çok can yaktık, yok lan taktik, dalarız mevzuya, yok geri vites, bizi herkes bilir, icraat kurşun her şey var, burası Ankara. Mapus duvarlar, kader kovalar, derin sular var, herkesi dost sanma sırtından yaralar.
Burası Ankara.
Maskeyi taktık çok can yaktık, yok lan taktik dalarız mevzuya yok geri vites, bizi herkes bilir icraat kurşun her şey var burası Ankara. Mapus duvarlar kader kovallar derin sular var herkesi dost sanma sırtından yaralar.
Burası Ankara.
Maskeyi taktık çok can yaktık, yok lan taktik dalarız mevzuya yok geri vites, bizi herkes bilir icraat kurşun her şey var burası Ankara. Mapus duvarlar kader kovallar derin sular var herkesi dost sanma sırtından yaralar.
Burası Ankara.
Ankara Akdere. Huh, mevzuya bak hele. Bebe gelmiş dayılık taslıyor. Çektim kulağını yolladım markete. Hayır mı la? Emanet kaç tane? Sanki çok mu fark eder? Ankara'nın bebesi dikten sonra affeder. Fake attım kaçtım polisler izimde. Ölüp de dirilme. Feleğin işinde bizimle. Nefes aldıkça işim hep sizinle. Maskeyi taktık çok can yaktık, yok lan taktik dalarız mevzuya yok geri vites, bizi herkes bilir icraat kurşun her şey var burası Ankara. Mapus duvarlar kader kovallar derin sular var herkesi dost sanma sırtından yaralar.
Burası Ankara.
Maskeyi taktık çok can yaktık, yok lan taktik dalarız mevzuya yok geri vites, bizi herkes bilir icraat kurşun her şey var burası Ankara. Mapus duvarlar kader kovallar derin sular var herkesi dost sanma sırtından yaralar.
Burası Ankara.
Başkent Ankara benim, sensiz çok dar yerim. Beni üzemen kızım, dertliyken Ankara havası dinlerim. Bize deplasman yok, Ankara gücü hep evinde. Yenilgi sevinme, her şeye seninle cehenneme gideriz yeminle. Çin Çin mahalle yer yok burada aşka. Dört, dört, dört duvar kovalar çocuk genç yaşta. Ma Mamak Sincan oğlum başkent başka. Baro galip her savaşta. Bir de Ankara'dan adam çıkmaz diyorlar. Oğlum niye çıkalım lan Ankara'dan? Maskeyi taktık çok can yaktık, yok lan taktik dalarız mevzuya yok geri vites, bizi herkes bilir icraat kurşun her şey var burası Ankara. Mapus duvarlar kader kovallar derin sular var herkesi dost sanma sırtından yaralar.
Burası Ankara.
Maskeyi taktık çok can yaktık, yok lan taktik dalarız mevzuya yok geri vites, bizi herkes bilir icraat kurşun her şey var burası Ankara. Mapus duvarlar kader kovallar derin sular var herkesi dost sanma sırtından yaralar.
Burası Ankara.